Yani onların projesinde vardı.
Köy evlerinin istinat duvarı ve çevre düzenlemesi yapılmadığı gerekçe ise anlaşma bu şekildeydi oldu. Depremzedeler mağdur edildi.
Devletimiz sağ olsun. Tabii ki çok güzel evler yaptılar ama
Malatya'nın Akçadağ ilçesine bağlı Aydınlar Mahallesi'nde deprem sonrası inşa edilen ikinci etap köy evleri çevre düzenlemesi ve istinat duvarları yapılmadan teslim edildi. İddiaya göre firma anlaşma bu şekildeydi yapmayacağım diyerek sorumluluktan kaçarken depremzedeler kaderiyle baş başa bırakıldı.
Evimiz bak, evlerimiz çok güzel. Dört dörtlük muazzam ama çevre düzenlemesi sıfır. Kış olsa da kar olsa da şurada çamurun toprağın içinde kalacağız. Hiç bakım yok. Toprağın içinde oturuyorsa, toprağın içinde oturursun da toprak olmaz mı?
Amcamızın dediği gibi çevre düzenlememiz çok bakımsız, çok düzensiz. Yani ilgilenen de yok. Yani ufak tefek sıkıntılarımız, arızalarımız vardı. Bildirdik kendilerine, hiç ilgilenmediler.
Mesela biz girdik evimize, evimizde hiçbir sıkıntı yok. Fakat biz kendileriyle de görüştük. Çevre düzenlemesi şartnameye dahil değil dediler bize. Ama bu vaziyette de şu an mesela yukarıya baktığın zaman bunu kepçeyle almışlar. Yarın o bir gün kar, yağmur yağdığı zaman evimize basacak.
Mahalle muhtarının milletvekilleriyle yaptığı görüşmede sonuçsuz kaldı. İddiaya göre vekiller ikinci etap köy evlerinde istinat duvarları yapılmıyor, maliyet yüksek diyerek çözüm yerine gerekçe sundu.
buranın resimlerini çektim. Bülent Tüfekçi milletvekilimize attım. İhsan Koca'ya.
Ne dediler peki?
İkinci etapın tüm köylerinde istinat duvarları yapılmıyor dediler. Yani birinci etap hep yaptılar. İkinci etapta hiçbir çalışma olmadı.
Neden peki, yani bu ayrım yapılmasının sebebi ne?
Çok maliyetli oluyormuş işçilik.
Depremin ardından umutla beklenen köy evleri eksik teslimatla hayal kırıklığına dönüştü. Kendi imkanlarıyla yapmaya çalışsa da vatandaş yüksek maliyet bellerini büküyor.
Ama bak o vaziyette o da bunu biz düzledik ya, paramızla düzledik. 20-30 milyon para verdik. Burayı düzledik ya, bu hale getirdik. Yetkililere söylerim, bizim derdimize çare olsunlar. Bizi vatandaş olarak toprağa, çamurun içine gömmesinler. Çevre düzenlemesine yapsınlar. Yaptılar bak sağ olsunlar. Evimizi yaptılar. Evimiz dört dörtlük ama bu şekilde çamur yarın kış oldu mu çamurun içinde biz boğulacağız.
Yani anlatmaya gerek yok. Yarın bir yağmur, kar vesaire işte her taraf çamur. Yani bir an önce şu istinat duvarlarımızın yapılmasını istiyoruz.
Amcamız yaptı. Şu an sadece bunu kaldırmasına 20 bin lira para verdi. Yani biraz sahipsiz geldi son dönemde. Biz onu hissettik açıkçası. Yeküne vurduğun zaman çok rahat yapılır gücü olursa ama birey yapamıyor bunu. Şu an ben evimin önüne böyle bir istinat duvarı çekem desem şu an en az 200-250 bin lira. Bu da yani bizim gibi vatandaşa ağır. Yetkililerden buna bir çözüm bekliyoruz. Başvurularımızı da yaptık. Hala ses çıkmadı. Hatta çevre şehirciliğe de geçen komşularımız gitti, müracaat etti. Bu sorun bizim için büyük bir sorun yani. Yoksa yarın 2 sene sonra bu vaziyette eve büyük sıkıntılar çıkaracak. Bunun çözülmesini istiyoruz.